Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde try catch kullanımından bahsedeceğim. Bu ne işimize yarıyor? Şöyle kısaca anlatacak olursak bizim bir tane değerimiz var, integer. Bunun ismi sayı olsun. Eşittir dedim. Bunun değeri iki bölü sıfır olsun istiyorum. Yani ikiyi sıfıra bölmesini istiyorum. Teknik olarak bu bir hatadır. Ve bunu ekrana yazdırmak istersem, a, bizim buradaki sayı değerimizi ekrana yazdır dersem programı çalıştırdığım zaman bu şekilde bir hata aldım. Hatamın bulunduğu sınıf şu. Yani bu sınıfta bana bir hata geliyor. Ve şu an program patladı aslında. Bundan sonrasında ben bir şey yazmış olsam, mesela buraya gelip şu şekilde rastgele bir şey yazmış olsam, program çalıştığım zaman gördüğünüz gibi buraya gelmiyor. Burada hata da var. Şu sıfıra bölünme hatası diye söylüyor. Burada yedinci satırda bu hatanın olduğunu söylüyor. Ama ben bunu yaparken şöyle bir şey yapmasını istiyorum. Bu işlemi yaptığı sırada, yani bunu yapsın ama hata olursa da bana bilgi vermesi istiyorum ve programın çalışmasını istiyorum bu arada. Nasıl yaparız? Bunu try catch bloğu arasına almamız gerekiyor. Try catch'i bu şekilde oluşturduk. Burada genel olan bir sınıftan, yani bu en üstteki sınıf ama bize mesela şuradaki ben özelleştirmek istiyorum. Şu sınıfı almasını istiyorum. Eğer bir hata olursa bana şu sınıftan bir şey vermesini istiyorum. Buraya da geldim, yani hatayı yakalarsa sysout ile E nokta buraya geldiği zaman bir sürü seçenek çıkıyor. Get dediğim zaman burada seçenekler çıkıyor. Mesela bize bir mesaj vermesini istiyorum. Yani bu hatayı yakalarsa sınıftan bir şey türettik. Buraya E yazabilirsiniz. Hatta şöyle de yapalım. Buraya gelip hata diyelim. Buraya ne yazdığınızın hiçbir önemi yok. Bu şekilde yaparsak ve şunu gelip mesela şunun içerisinde oluşturmak istesek programı tekrar çalıştığımız zaman yine gördüğünüz gibi hatamız geldi. Şunu artık hatta burada oluşturalım. Bu burada oluşsun ve şuraya gelip şunu burada yapmasını istiyorum. Yani şu bloğu buraya aldık. İşlemi burada yapmasını istiyorum. Programı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi sıfıra bölünme hatası, yani şu hatayı aldık. Hatamız burada geldi bize. Ve burası çalışmadı. Yani şurayı göstermedi, ekrana yazmadı ve bundan sonraki işlemi yaptı. Ben hata olduğu bölüme şuraya gelip sysout ile hata yazsam bile artık şu blok da çalışmayacak. Çünkü şurada bir hata varsa ondan sonraki işlemleri yapmıyor. Gördüğünüz gibi şu blokta, yani şu satırda çalışma, şu try catch şu manaya geliyor aslında. Bir şey var, bunu bir dene. Yani şu bloğu bir dene. Eğer burada hata varsa hatayı yakala, catch zaten yakalamak mantığında bana hatayı göster diyorum.
Bu da şu bloğu denemeye başladığı zaman ilk satırında hatayı görürse direkt şurayı da iptal ediyor ve direkt bu satıra geçiyor. Yani şu bloğun dışına çıkıp şuraya gelip yoluna devam ediyor. Hatayı gösteriyor ve burada bunu gösteriyor. Ama ben şu hatayı bu try'ın dışına alırsam, yani şuraya ekleyecek olursam, programı çalıştırırsam gördüğünüz gibi şurası da artık çalışmıyor. Bana şu hatayı verdi. Bu yani aritmetik olarak bir hata. Yani bu sınıfta yakalanan bir hata. Java'da bunun gibi bir sürü sınıflar var. Mesela bir sınıf daha ekleyelim. Buraya geldim. Yeniden bu sefer string ekleyelim. Stringimiz tabii ki bir dizi olsun. Ve buraya gelip de isim diyelim. Eşittir diyorum. Ne dedim? Buraya geldik ve string köşeli parantezle oranın içerisine ben size üç tane eleman olmasını istiyorum. Ve ben şuraya gelir isim köşeli parantez dördüncü elemanına bir şey eklemek istersem. Mesela Ali diye bir isim ekledim dördüncü elemanına. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bu sefer array index'in hatası aldık. Yani şu bloğu, hatta şurayı da artık şunun için alayım. Şurada hatayı almış olduk. Hatamız ne? Bizimki şurada bu sefer array hatası verdi. Yani şu hatayı verdi. Ve ben bu hatayı şuraya alsam, yani şuradan sonra hatayı göstermesini istiyorum. Mesela burada yapmış olsam bu hatayı. Gördüğünüz gibi şu bloğun içerisinde bir hata olduğu için şunu da görmüyor artık. Bunu çoğaltabiliriz. Nasıl çoğaltıyoruz? Buraya gelip bir catch bloğu daha eklersem ve bizim önceki hatamız neydi? Bizim şuradaki şu dizi hatasını şu dışarı alalım. Hatamızı özelleştiriyoruz burada. Bu genel bir hata bu arada. Programımızı çalıştırdığımız zaman bize şu hatayı veriyordu. Şunu şuradan kopyalayıp alabiliriz. Bunun gibi dediğim gibi bir sürü hata var. Ve ben şu exception hatasını buraya geldim. Yeniden bu e olsun hatta bu sefer de. Yine aynı şekilde sys out ile e nokta get message dersem bu sefer bu hatayı bana verecek. Ve ben bunu alıp şuraya eklersem, şu kod bloğunun içerisine eklersem, yani buradaki hatayı da görecek, bunu da görecek ve bana buna göre bir hata verecek. Zaten buradaki de şu hatayı söylüyor. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bu hatayı şunu gördü, bunu yakalamadı. Şu şekilde yaparsak Bizim indeksimizi getirmiş oldu. Yani bu şekilde bunu da yapıyor. Bizim hatalarımızı çoğaltabilirsin. Yani hangi hata varsa onu söylüyor. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Mesela bu hatayı şöyle tekrardan mesela hata sırasını değiştirsek şurayı şöyle düzenleyelim. Mesela ben şu try catch'in içerisine geldim ya. Şuradayız. Şurayı biraz arasını açalım. Şuraya geldim. Bu mesela sysout ile tırnaklar arasına bu e, bölme hatası desin. Ve şuraya da gelsin. Bu da bizim dizi hatamız olsun. Yani diziyi burada yakalamasını istiyorum. Bu da dizilerdeki hatayı yakalamasını istiyorum. Şimdi burası iki, bir, sıfıra bölünmedi. ikiyi bire bölersek artık burada hata olmadığı için şurası çalışacak. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi dizi hatası dedi. Şu blok çalıştı. Yani burası gitti. Mesela şurayı şöyle yaparsam sıfıra tekrardan eşitlersem bu sefer ne çıkacak? Gördüğünüz gibi bölme hatası dedi. Burası geldi. Burayı daha özelleştirebiliyorsunuz. Genel bir hata olsun isterseniz. Mesela başka bir şey ekleyecek olursak şuraya mesela başka ne ekliyoruz? Kullanıcıdan bir tane şey alabiliriz. Scanner diyoruz ve buraya B diye hatta <clears throat> yaz diyelim. New diyorum. Burayı scanner olarak system nokta in diyerek burayı bir input girdisi oluşturuyorum. Ve şuraya da geldim. Yaz nokta next int. Biz burada mesela integer bir değer bekliyoruz ama burada string bir değer verecek olursam nasıl olacak? Programı çalıştırdık. Şu an benden bir değer bekliyor. Integer bir değer bekliyor. Ben string verdim. Gördüğünüz gibi input hatası, yani girdi hatası verdi. Ben buraya gelip bunu da aynı şekilde özelleştirirsem catch bloğumuzu oluşturduk. Şu hatayı yakalamasını istiyorum. Input exception hatasını yakalamasını istiyorum. Şunu da şurada içerisine alayım. Bu hatayı da ekledikten sonra buraya hatta şunu da şu şekilde tekrardan yazalım. Bu da girdi hatası desin. Aynı şekilde bunu da oluşturduk. Şurada istediğimizi artık ekleyebiliriz. Şunlar hatta şu hatayı da bunları yakalamasını da istemiyorum. Bu da mesela bir eklesin. Programımızı çalıştırdığımız zaman şu an benden komut bekliyor. Yazdım. Gördüğünüz gibi girdi hatası dedi. Null dedi. Şu hatta şuraya bir şey yazalım da S S bizden beklediğini göstermek için şu şekilde çalıştıralım. Bir şey yazmamızı istiyor. Eğer integer versem sorun yok. Hatta şurayı düzeltelim. Yanlış olmasın. Ben buraya gelir integer bir değer yazarsam gördüğünüz gibi hata yok dedi ve şurası çalıştı. Sonra geldi desin.
Programımızı tekrardan çalıştırdım. Benden integer bir şey istiyor. Ben string değer verdim. Gördüğünüz gibi girdi hatası dedi. Null bir değer döndürdü. Sona geldi diyor. Yani şu kod bloğu çalıştı. Yine devam ediyor. Ama programı çalıştırırsam ve ben bu sefer integer bir değer verirsem gördüğünüz gibi hata yok dedi. Çünkü şu kod bloğunun içerisinde hata bulamadı ve gelip şunu yazdırdı. Bu şekilde bunları kullanabiliyoruz. En sonunda bunun bir yani en son mesaj olarak artık hangi hatayı vereceğini bilmiyorsanız buraya gelip şu şekilde de bir şey yapıyorsunuz. Bu exception hatası var. Yani bu genel bir hata. Buraya gelip sysout ile tırnaklarsan bir hata var diyebiliriz. Şunları mesela şunu silelim. Şu girdi hatasını silip programımızı çalıştırdığımız zaman buraya geldim, ben string bir değer verdim. Bir hata var diyor ama hatanın ne olduğunu bilmiyor. Türünü de bilmiyor. Gördüğünüz gibi şuraya geldi. Yani programda bir hata olduğunu söylüyor bize. Hatamız ne? Mesela onu şey yapalım. Sysout ile e nokta dedikten sonra toString kullanırsak programımızı çalıştırdığım zaman string bir değer girdim. Gördüğünüz gibi exception yani input hatası olduğunu söylüyor. En sonunda bunun bir de kullanılan bir şey var. Finally, yani son hata bölümü söylüyor. Burası ne olursa olsun çalışıyor. Yani hata olsa da olmasa da hata denetimi bitsin, bitti desin. Programımızı çalıştırırsak bizden bir değer, string bir değer verirsem gördüğünüz gibi hata denetimi bitti. Yani burası ne olursa olsun çalışıyor. Programı tekrar çalıştırdım. Bu sefer integer bir değer girdim. Gördüğünüz gibi hata yok dedi. Yani herhangi bir hata bulamadı. Şu üçünü de karşılaştırdı. Bundan üçünden birisi hata gelmesi gerekiyordu. Ve hata denetimi bitti diye bir şey verdi ve en son şu kod bloğum tekrar çalıştı. Bunu genelde Android'de falan bayağı kullanılan bir özelliklerden bir tanesi. Tam programda da kullanılıyor. Ama Android'de bunu çok kullanılıyor. Çünkü mesela kullanıcıdan bir veri istiyorsunuz ve veri e, istediğiniz gibi gelmezse bunu try catch'in arasına almanızı programın kendisi dahi istiyor. Yani bunu bir dene diyor. Çünkü bu patlayabilir. Çünkü burası patlarsa mesela burada e, bir hata veriyor ama Android'de direkt program çalışmayabiliyor. Oradan sonraki bölümü komple patlattığı için çalışmıyor. Ama bu kod bloğuna kod bloğu içerisine alırsanız bu hatayı görmezden gelip programın diğer olayların çalışmasına devam edebiliyor. Size de istediğiniz hatayı verdiği için yani oradan düzeltebiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir özellik. Bunu kullanabiliyorsunuz. Burada W üç School adresine bakacak olursak burada konudan bahsediyor. Syntax yani yazım kuralından bahsediyor. Burada özelliklerinden falan bahsediyor. Burada dizi onuncu elemanı yazdırmaya kalkmış. Burada onuncu eleman yok. Örnekleri falan var. Final bölüm var. Onu da bu şekilde ekleyebilirsiniz.
Aynı if else mantığı gibi düşünebilirsiniz. javapoint nokta com adresinde de yine syntax kullanımı var. Burada mantığından bahsediyor. Programımız nokta com adresinde de yine kullanım mantığı ve nasıl çalıştığından bahsediyor. Çıktıdan falan gösteriyor. Bunu da inceleyebilirsiniz. Kodkampüsü nokta com adresinde de yine bunun kullanımı var. Burada bir resimde anlatmış. Nasıl çalıştığından bahsediyor. Kodlamavakti nokta com adresinde hem video hem de blog olarak açıklaması mevcut. Bunu da deneyebilirsiniz. Ve son olarak da medium nokta com adresinde Hüseyin Karabakra yazarı bu şekilde bir açıklama yapmış. Bunu da inceleyebilirsiniz. Burada örnekler de mevcut. Try catch'in kullanımı bu şekildeydi. Yani bir hata var ve bu hatadan dolayı programın patlamasını istemiyorsanız bunu kullanmanızı, yani hata gelme ihtimaline karşı bir şey yapmak istiyorsanız bunu kullanabiliyorsunuz. Try catch'i kullanmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi Android tarafında bu bayağı e, önemli bir özellik. Çünkü programın komple patlamasını engelleyebiliyorsunuz bu kod blokları sayesinde. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.